Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 18 Kasım Perşembe İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de 6 koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız birinci koşudan itibaren start alacak. 15.30'da handikap 16, 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 10 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, ekürlerimiz olacak. 3 nolu safkanımızla 5 nolu keskin nişancı ekür olarak start alacaklar. Evet, gruba bakıldığı zaman son iki koşusunda harika bir koşu çıkartarak kazanma başarısı gösteren hem Kocaeli'de hem İzmir'de 1900'ü sonlarda gerçekten çok etkili gelip bariyer dibinden yaslanarak koşuyu kazanması bilen 4 nolu Vebron benim ilk şanslı safkanım olacak sevgili dostlar. Evet, yine aynı koşuda beraber koşarak pistten bir ikincilik çıkartan o da Apple One diyeceğiz. 3 nolu safkanımız 5 nolu keskin nişancıyla ekürü avantajını elinde bulunduruyor. O da Vebron'un kazandığı koşuda dıştan çok etkili bir sprintle gelerek bir ikincilik çıkarttı. Şimdi uzayan mesafe ona da yarayacaktır. 3 nolu safkanımıza göz ardı etmeyelim. Ve de burada bir safkan var sevgili dostlar, mutlaka değerlendirelim. O da Muhammed Mirbilgin'le ikinci kez buluşan 51 kiloyla start alacak olan 7 nolu Magic Apple diyeceğiz. Bakmayın 8. 5. 6.lık. Son 6.lığı evet Memnun'un kazandığı koşuda o da start almıştı. Pistten bir 6.lık da ayrıldı. Yarın kilo avantajını elinde bulunduran 7 nolu Magic Apple'a da dikkat diyeceğim. Önereceğim safkanlar 4, 3 ve 7 nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka ilave yapmayı unutmayalım sevgili dostlar. Evet, bugün Bursa koşularımız vardı. Yine 5'te kaldı kuponumuz Bursa'da sevgili dostlar. İlk ayaktan maalesef yaptık. Sonra 5'te oynayacak arkadaşlar oyunu verdiğim şablonu değerlendirerek bir tane bankomuz var. Bankomuzda da yanılmadık zaten. Kazanmasını bildi. Hem 5'te hem 4'lü, 3'lü ganyanda misli olarak bulan arkadaşlarımız oldu. Şimdiden herkesi tebrik ederim sevgili dostlar. İnşallah İzmir'de de farklı bir sonuçta ayrılacağımızı düşünüyorum. Güzel bir ikramiye ile inşallah ayrılırız. Tüm yarışseverlere tekrar tekrar bol şanslar diliyorum.
Evet, ikinci koşumuz kısa vade 6. 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Beşlik ayımızın başlangıç ayağı 10. Arap atımız mücadele verecek. Burada da ekürlerimiz olacak. 2 nolu Onar Bey, 4 nolu Abduhan ekür olarak start alacaklar. Evet, grupta büyük ihtimalle 4 kulvar çekme avantajını Ege'nin aslında ayağına çok seri bir safkan. Tekrar Özleri kum piste geri döndü. Ege'nin aslanı sevgili dostlar. İzmir pistini gerçekten çok iyi tanıyan, çok iyi koşular çıkartan Yeninoğlu Ege'nin aslanı bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirebilir. Dikkatli ilk şans safkanım. İkinci atım Gökçe Star. O da bir Kayızberk orijini olan Ege'nin aslanı gibi Gökhan Gökçe ile çok iyi bir uyum yakalayan bir 40 günlük bir araya girdi sevgili dostlar. Yaptığı son 4 yarışında maalesef derecesiz yedincilikleri vardı. Bir araya girdi. O da Ege'nin aslanı gibi ayağına seri bir safkan 9 kulvar çekse de ben dolanıp gelip Ege'nin aslanının hemen arkasına yapışacaktır. Viraja kadar böyle bir koşu göreceğiz sevgili dostlar ama sonlarda burada Belalı Tumbul, Altınoğlu safkanımız devreye girebilir. Dikkat diyeceğim sevgili dostlar. 4 nolu Abduhan Ekürü avantajını elinde bulunduran mutlaka değerlendirelim. 8 nolu Keleşan Görkem Özçelik'le usulca tamam kumda pek varlık gösteremiyor. Çim'de daha etkili koşuları var. Son iki koşusu birazcık geri planda kaldı. O da sonlarda gelebilir ama ben pek yer verme taraftarı değilim sevgili dostlar. Burada bir safkan daha var. Aslan Soylu Gökhan Kocakaya'yla o da ilk defa buluşacak. Kilosu ağır ama grubun kaliteli safkanı. Ben yine bu kısa mesafede etkili bir koşu gelecektir. Biri de göz ardı etmeyeceğim. Sıralamam 7 başta olmak üzere 3, 4, 6, 8 ve 1 nolu safkanları ayırmadan kuponumda şans vereceğim bu zorlu koşuda. Evet, 3. koşu şartlı 4. Dişiler mahsus 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Dörtlü ayımızın da başlangıç ayağı 7 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Bakımda 5 nolu Prenses SS ve de 3 nolu safkanımız bu grupla ilk defa start alacak. Ben yaptığı son kum performansında şimdi Mustafa Çiçek'le ilk defa buluşan İzmir'de satış 2'de 1400'de bir beyaz bayrak aynı yarışı yaparak kazanan hem de rahat bir yarış kazanan 5 nolu Prenses SS benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım Altınoğlu safkanımız büyük ihtimalle yine Prenses SS kafaya alacaktır. Bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izlettirebilir. Arkasına 6 yatacaktır. 6 ile göz ardı etmeyeyim. Sonra 3 ve 2 diyerek burada da 4 safkan yeterli gördüm. 5, 6, 3 ve 2 nolu safkanlar önceliğim olacak bu koşuda.
Evet, dördüncü koşumuz handikap 15, 3 yaşlı Araplar 1400 metre kumda mücadele verecek. Üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı 7 Arap atımız start alacak. Bir ekürümüz olacak 3 nolu Can Oğul Can ve de 7 nolu Doğacan ekür olarak start alıyor. Bir kulvar çekme avantajını Atakan Cem Dağdeviren'le ilk defa start alacak olan yaptığı son koşusunu kazanma başarısı gösteren Muzaffer Can abimizin de buradan sevgilerimizi iletelim. Safkanları Doğacan büyük ihtimalle liderliği alacaktır. Ekürüsü Canoğlu Can da ayağına seri safkan. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. O da son iki koşusunu üst üste kazanma başarısı gösterdi. Doğacan liderlik yapacaktır. Büyük ihtimalle gruba. Sonlarda çünkü son iki koşusu kumda 1200'e şimdi 200 metre uzadı. Sonlarda o etkili gelecektir. Benim ilk şans safkanım 3 nolu safkanımız olacak Gökhan Kocakaya ile. 2 nolu Cezmican son yaptığı koşusu harikaydı. Kazanma başarısı gösterdi. Hatta sürprizleri imza attı. Mutlaka değerlendirelim sevgili dostlar. 4 nolu Frank Nefesi kuponlarımız olmazsa olmazlardan ve de 1 nolu Şef Joseph diyeceğiz. 3, 2, 4 ve 1 nolu safkanları kuponumuza ayırmadan yer vermemiz doğru olacaktır 4. koşuda. Evet, 5. koşumuz kısa vade 8 Fethiye koşusu olacak. 3 ve Kore İngilizlerin 1200 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 9 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, bakıldığı zaman ayağına seri safkanların bir arada olduğu bir koşu. Bir nolu safkanımız 2, 4 Değirmen Derebeyi bir kulvar çekmiş çıkıp önlerde yerini alacaktır. 131 günlük bir arası var. Çalışmaları tatminkar olarak bu koşuya hazırlanmış. 5 nolu Obrada yaptığı son koşusunu harika bir koşu çıkartarak çok rahat kazanan Saadettin Boyraz'la Kocaeli'de iyi bir koşu çıkarttı ve de kazandı. Bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izletti. Hatta önerdi, bir de banko adayımızdı, biz de yanıltmadı. Robinson da etkili geldi ama maalesef bir ikincilik çıkarttı. Prenses diye gelince Gökhan Kocakaya ile 7'de 2 yaptılar. Son koşusunu o da iyi bir koşu çıkartarak kazandı. Robinson'la yine beraber koşmuşlardı. Onu da geçme başarısı gösterdi. Ya benim önceliğim burada 5 nolu Obrado, Saadettin Boyraz'da etkili bir koşu gelecektir. Sonra yavaş yavaş toparlanan 6 nolu Robinson ve de 8 nolu Prenses D diyeceğim. 5, 6 ve 8 benim önceliğim olacak 5. koşuda sevgili dostlar.
Evet, 6. koşumuz bir maiden koşusu. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 11 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, burada banko adayımız olacak. Yarın ben kuponumda tek başına bırakacağım. O da kim? 1 nolu Atlas Efe. Görkem Özçelik'le ikinci kez buluştu. Yaptığı son iki koşusu da muntazamda harikaydı. Hem İzmir hem Bursa pistinde 1400'de etkili koşu çıkartarak pistten ikincilikle ayrıldı. Şimdi burada 4-5 safkanla da beraber koştu. Onlar da geçme başarısı gösterdi. Uygunlaşan burada Atlas Efe benim banko adayımdır ve de banko olarak bırakacağım bir nolu Atlas Efe sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir şablonum buydu. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun.